Çocuk okula geç kaldı ya. Pofuduk hey, kreşe geç kaldın ya. Allah'ım, bayan doktor da tam annesinin yanına gidecek vakti buldu. Aşkım bütün işi bana yıktın gene ya. Neyse şöyle içeri girelim. Pofuduk, fakir, Sakar. Hey, kimse yok mu evde ya? Allah Allah, nerede bunlar? Kesin odalarında var ya. İnşallah hazırlanmışsındır Pofuduk, yoksa geç kalacağız. Pofuduk, Pofuduk. Ana burada yok. Fakir, Sakar. Hey. Ha buradasın. Şuna bak. Uyuyakalmış bir de. Ha fakir uyansana. Hey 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 fakir. Ben seni uyandırmasını şimdi bilirim fakir. İyi izle şimdi. Hop. Şunu da kıralım. Heh.
Aa, Allah! Ne oluyor ya? Ne dedi oraya?
Fakir sen öldün. Seni gömeceğiz birazdan.
Öldüm mü? Hayır ölmedim, ben yaşıyorum.
Ayağa kalk o zaman fakir.
Ben kalktım.
Heh. Tamam, onları geri yerine koy şimdi.
Ya manyak mısın ya? Burada uyuyorum ne güzel.
<laughs> Ya fakir, pofuduk yok.
Niye beni uyandırıyorsun?
Pofuduk kreşe götürmemiz lazım. Geç kalacak.
Biliyorum ben nerede o.
Şuna bak, kolayla da bisküvit almış yanına. Burada nasıl uyuyakalmayı başardın?
Şurada o yattım. Bunları yiyordum. Nom nom nom, sonra uyuyakaldım.
He, bilgisayarı da iyi bari, bilgisayarları kapatmışsın, öğrenmişsin biraz bir şeyler.
Hı.
Hadi hadi yürü, Pofuduk'u arayalım.
Evet.
Dur ben şunun telefonunu bir arayayım.
Pofuduk şeyde.
Sus bir fakir. Heh tamam, çalıyor arkadaşlar. İnşallah açar telefonu. Hadi Pofuduk ya.
Ya.
Alo Pofuduk.
Efendim abi.
Neredesin kız sen? Geç kalacağız okula ya.
Mahmut'un kafesindeyim.
Mahmut'un kafesinde mi?
Evet.
Burası neresi ya? Kafe mi açtı Mahmut?
Evet, internet kafede. Ya bir şey oldu işte senin yüzünden.
Tamam tamam, kapat, ben hemen geliyorum oraya, kapat.
Allah, kapat kapat.
Fakir, sen biliyor muydun bu çocuğun internet kafeye gittiğini?
Ha. Biliyordum, sana söyleyecektim şimdi, dinlemedin ki beni.
Yürü git, bir çocuğa sahip bile çıkamıyorsun ya.
Oh, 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 uyuyordum ya ben. Bana ne yaptı biliyor musun? Bak anlatayım sana. İnternet kafeye gitmek için izin istedi. Ben de vermedim. Ondan sonra bu da bana kurabiye ile kola getirince ben de uyuyakaldım. Gitti. İzin verdim.
Şuna bakın ya, fakire güvenemeyeceğiz arkadaşlar.
Ne yapayım?
Bir kurabiye bir kolaya kendini şey yapıyor. Neyse hadi gidelim, yürü.
Bana ne ya? Allah Allah.
Şu garajın kapısını aç bakayım hızlıca. İn aşağı, aşağı in.
Of, her şeyi ben yapıyorum ya. Nereden açılıyor bu? Diğer dışarıdan mı açılıyor?
Dışarıdan açılıyor tabi. Baksana onu bile bozmuşsunuz. Hadi çabuk atla, çabuk atla.
Yanına bin. Hop bindim.
Ulan inşallah Pofuduk'a hoca kızmaz ya. Kesin benim üstüme kalacak yine suç.
Senin yüzünden.
Tamam, buradan düz müydü sol muydu?
Lan dur. Dur.
Hop. Aha geldik burası. Geçen de Sakar buraya gelmişti. Sen de gelmiştin, hatırlıyorsun değil mi?
Biliyorum. Hatta burada gizli geçit bulmuş.
Şimdi yedim seni. Aha, Valorant oynuyor.
Vurdum. Vurdum, onu da vurdum. Çekil.
Pofuduk ne yapıyorsun sen burada?
Allah Allah. Abi bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun sen burada? Okula gitmen gerekiyor senin ya.
Ya işte bile.
Nasıl işte bile?
Aha.
Sen fakiri de kandırmışsın. Kolayla pasta vermişsin çocuğa.
Evet bu çok saf, hemen yedi.
Hey! Ya benim hakkımda doğru konuşun.
Görüyorsun değil mi fakir?
Sana bir daha izin vermeyeceğim.
Of ya of ya, hoca bize kızacak. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir doktor ailesi. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın, tamam mı? Abone değilseniz de abone olun bakalım. Hadi kontrol edin. Yürüyün okula gidiyoruz hadi.
Hayır hayır okula gitmek yok, ben hocayla konuştum.
Yürü. Yürü.
Pofuduk yürü bak, vallahi döveceğim seni ha.
Vurma.
Yürü git.
Abi ben hocayla konuştum.
Bin şu arabanın içerisine.
Ama dinlemiyorsunuz ki.
Hocayla konuşmuş da yok. Lan bu ne lan?
Ne oldu?
Bu ne?
Lan! Bu ne böyle?
Nasıl yapılır mı?
Oha!
Ana. Abi ya.
Mahmut'un ne işi var la burada? Pofuduk sen bunu görmedin mi?
Ay görmedim.
Nasıl görmedin ya? Lan Mahmut bunu nasıl yaptı sen? Nasıl yapılır?
Abi biz bile görmedik bunu ya gelirken.
Ana bunu nasıl yaptı acaba? Mahmut bu ne la böyle? Skibidi tuvalet.
Aa!
Ortaya tuvalet.
Ya abi ya.
Aa bu kafaları falan nereden bulacağız?
Abi.
İnsanlar nasıl bulacak bunu?
Bilmiyoruz ki.
Dur bakayım şu Mahmut'a bakayım.
Oğlum satıyordur belki. Aa satıyor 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 satıyor.
Aa satıyor. Ulan Mahmut sen var ya az değilsin ha. Ne yapmamız gerekiyor? Toprak toplamamız lazım. Stone brick, diamond, odun lazım he. Oha.
Oha!
Ben toprak toplamaya gidiyorum abi.
Toprağı ben topluyorum. Niye en basit şey sen yapıyorsun?
Sen niye yapıyorsun?
Hey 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 durun bakalım. Elmasınız mı var konuşuyorsunuz? Nasıl yapacağız biz bu skibidi tuvaleti?
Benim var.
Sen yok mu elmas?
Buradaki delikleri atacağız galiba.
Aha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane delik var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Doğru doğru doğru. Bak bakalım ne kadara satıyor arkadaşlar.
Evet.
Tıklayalım şöyle Mahmut'a. 16 tane stone brick diyor, toprak diyor. Tamam Pofuduk sen gidiyorsun. Sana ceza atla, sana zor olanı vereceğim. Kazma alıyorsun, odun topluyorsun.
Gazma mı?
Baltayla.
Pardon baltayla işte.
Baltam yok ki.
Git balta bul evden.
Tamam.
Hadi naş naş.
Fakir sen de elmas buluyorsun.
Toprak top. Yo toprak top. Ya niye elmas?
Fakir 10 tane elmas lazım ya da evdeki tuvalete getir.
Ha evdeki tuvaleti getireyim.
Tamam toprak da getir. Ben de gideyim arkadaşlar şu stone brick mi ne var onu toplayayım. 16 tane lazımmış. Nereden toplasam, bizim evdekiler yamuk ya. Aa bahçede buldum. Allah burayı sökersem inşallah polis bana bir şey yapmaz arkadaşlar. Nereden kırsam?
<laughs> Abi.
Şöyle kırsam. Efendim Pofuduk.
Kaç tane odun lazım?
Kaç tane odun lazım? Dur hemen gidip bakacağım. Bunu ben de saymadım arkadaşlar. Gidip bakalım. Skibidi tuvalet nasıl yapılır? Ulan bunu da yaparsak var ya dünyadaki her şeyi yaparız biz. Şimdi 16 tane ben toplayacağım. 3 tane mi lazım? Pofuduk 48 tane odun lazım. Ben de...
48 mi?
Aa ben de 48 tane toplayacağım. 3 tane kafa lazım arkadaşlar. Neyse hızlıca toplayalım şöyle.
Bakayım.
Şuradan mı başlasam?
La la la.
Ben kaç tane toplayacağım?
32 tane toprak lazım fakir.
Ama kaç tane? 32 tane.
Kaç tane 32?
Ona bir tane kan alıyoruz galiba. Kaç tane kan lazım?
2 tane kan alıyoruz. 64 tane toprak.
64.
Aynen.
Tamam.
Hadi kazalım şöyle hızlıca. Ben de 20 tane oldu bile vallahi. Şöyle görünmeyen yerlerden kıracağım arkadaşlar.
Ay ben çok yoruldum.
Güya okula gidecektik. Şuna bak ya. Tuttuk skibidi tuvalet yapmaya çalışıyoruz Minecraft'ta.
Abi ben yoruldum ya.
Sus pofuduk. Vallahi bayan doktoru ararım yoksa. İnternet kafeye kaçmış derim.
Ya haberi var ki.
Aynen aynen. Duyunca var ya kulaklarından asar seni.
Nasıl haber var? Yalan yalan.
Ama haberi var. Ayasoy.
Bir dakika arayacağım pofuduk. Madem yalan söylemiyorsun arayacağım. Bir saniye arkadaşlar, bayan doktoru arayacağım. Heh, çalıyor telefon.
Tamam aya.
Sus bir çalıyor.
Alo.
Efendim aşkım.
He aşkım şey diyeceğim, Pofuduk internet kafeye kaçtı, okula gitmemiş bugün.
Evet haberim var hayatım. Ne oldu?
Ne?
Nasıl haberin var la?
Evet benden izin aldı.
Kızmadın mı?
Yo zaten ayda bir kere gidiyor aşkım.
Aşkım evde internet var zaten ya.
Ama istediği oyun yokmuş. Ben ona biraz da para yolladım hem.
Yalan söylüyor aşkım, yalan söylüyor. Bütün oyunlar var evde.
Aşkım ya kız internet kafeye gitmek istemiş. Arkadaşlarıyla buluşmak istemiş. Ben de izin verdim.
Of iyi aman tamam. Sen ne zaman geleceksin annenin yanından?
Ben akşama doğru gelirim aşkım. Yemek yaptırıyorum şimdi.
İyi tamam, bana dürüm yaptır, iki ekmekli olsun.
Ya ne dürümü, lahmacun yaptırıyorum ya.
Lahmacun mu? Tamam, en az 5 tane. Hadi kapatıyorum, işim var bizim, bay bay.
Hadi bay.
Heh, kapattım. Pofuduk doğru söylüyormuşsun. Bu seferlik affettim seni.
Tabii affedeceksin. Ben Nike ablamdan izin aldım.
Şimdi arkadaşlar 16:48. Tamam ben topladım yeteri kadar. Fakir nerede acaba?
Ben de topladım.
Fakir.
Abi ben bir şey yaptım ama.
Ne yaptın fakir?
Evimizde şöyle bir şey olabilir yani. Yanlış. Bunu yaparız, düzeltiriz ya.
Fakir gidip delik mi açtın? Evden mi topladın? Senin yapacağın işim ben. Gel buraya gel.
Şurada topladım işte, şurada ne yapayım, bana ne ya? Allah Allah.
Çabuk düzeltiyorsun bunu. Pofuduk sen benimle geliyorsun.
Hayır. Toprağım yok. Hayır, düzeltmeyeceğim.
Allah'ım ya Rabbim ya, biz gibi tuvalet yapacağız.
Ben çocuk çağırdım.
Başımıza gelmeyen kalmadı. Bir tanesi bahçeyi kazar, bir tanesi okuldan kaçar.
Abi bir şey okuldan kaçmadım ben. Abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim Pofuduk?
Melike abla sana parayla ilgili bir şey dedi mi?
Yo, bana bir şey söylemedi.
Tamam o zaman.
Hayır söyledi, para verdim dedi ona.
Ne oldu acaba? Para mı verdim dedi. Ya aman boşver, verdiyse de verdi.
Al hemen parayı.
Şimdi arkadaşlar şuradan bakalım. Bir tane aldım. Bir tane daha aldım. 3 tane wither kafasını aldım. Tamam. Bunlar tamam.
Tamam, al şunları da. Bu toprak da tuvalet. Aa yok hayır, o kazma.
Tuvalet mi?
Bu toprak, tuvalet, odun.
Arkadaşlar fakir kafayı yemiş, kürek atıyor bana tuvalet yerine. Şimdi Mahmut'a şöyle tıklayalım arkadaşlar. 3 tane mi diş alacaktık? 1, 2, 3. Tamam onu aldık.
Evet.
Kandan da 2 tane vardı. Onları da alalım şöyle. Tamam 2 tane kan aldık arkadaşlar. 3 tane kafa. 3 tane çürük diş. Bu kadar.
Tamam yapalım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu tuvaleti nereden getirdi?
Efendim Pofuduk? Fakir bu tuvaleti nereden buldun?
Evden aldım dedim ya, nereden bulacağım?
Evden mi aldın?
He.
Abi biz ne şimdi nereye tuvalet yapacağız?
Biz nereye tuvaletimizi yapacağız fakir? Çabuk git tuvalet al.
O
Yürü.
kazdım çukura gidin yapın, üstünü kapatın. Heh.
Bak bak dalga geçiyor bir de.
Kokar.
Şu kazmayı bir alayım. Gel buraya gel gel. Gel ben senin ağzını burnunu kıracağım. Yeter artık ya, git ya.
Kafasını ben bir baltayla yayacağım. Gel buraya.
Hayır, sen beni dövme.
Of ya neyse arkadaşlar. Tamam şimdi 3 tane çürük dişimiz var. Iy, bunlar da leş gibi kokuyor ya. 3 tane wither kafamız var.
Dedemin kabağına benziyor.
2 tane kan var, tuvalet var. Tamam şimdi yapıyorum. Şu ön tarafa 3 tane kafa atacağız. Bu 1.
1,
Tamam.
Bu 2.
2,
Bu da 3.
3. Oley. Hadi lan devam edin.
Tamam. Dur ya Pofuduk.
Tamam.
Şuraya bir tane kan, ortaya tuvalet. Buraya bir tane kan.
Evet.
Sonra 3 tane çürük diş.
Tamam.
Bir buraya.
Ben atayım.
Sonuncuyu Pofuduk atsın o zaman. Al bakayım Pofuduk.
Annem annem. Ver.
Ya ben hiç atmadım.
Al fakir. Sen de şurada tuş var. Tuşa basarsın belki. At bakalım.
He tamam o zaman. Aa bak atamadım.
Ya Pofuduk ya.
Beceriksiz. Beceriksiz.
Attı.
Heh, attım.
Tamam. Hani nerede?
Ben tuşa basayım mı?
Dur bir saniye, dur bir saniye. Mahmut, eğer bu çalışmazsa var ya, yemin ediyorum seni TNT ile uzaya kadar uçururum, haberin olsun. Tamam dur, geri çekil.
Niye anlamıyor ki seni?
Geri çekil, geri çekil. Tamam hadi hazırız fakir. 3'ten geriye say.
Tamam. 3, 2, 1, bastım.
Allah!
Oha, bir şey oldu, bir şey oldu. Bu ne la?
Oha! Oha!
O ne?
Hani nerede?
Tuvalet geldi işte burada.
Allah!
Oha, harbiden yaptık. Bunun gözleri kapalı lan.
Abi.
Harbi lan. Ve boyu da büyük.
Bir dakika. Bunun boyu da bayağı büyük. Normalden daha şey duruyor. Bu canlanacak mı acaba?
Abi gidelim.
Aa, tek göz açıldı. Tek göz açıldı. Tek göz açıldı.
Aman dur dur dur, tek gözünü başla. Pofuduk neredesin? Bekle beni.
Buradayım.
Ha, yaptık bunu, şimdi ne olacak?
Ya niye yaptık ki biz bunu ya?
Abi gidelim.
Of ya, ulan fakir, senin kafana uyduk, gene gittik bir şeyle uğraştık. Sen
Ya ben
Ben
uyumasaydın bunların hiçbiri
yapmadım ya.
saklanacağım.
olmayacaktı. Sus ya.
Yo, Pofuduk internet kafeye gelmeseydi hiçbiri olmayacak.
Ben saklanıyorum.
Aa, ben kazdım çukura giriyorum.
Saklanıyor mu? Çöp kovasına girmiş.
Ben de kazdım çukura giriyorum.
Oho, şuna bakın, bir tanesi çöp kovasının içine saklanıyor.
Görüşürüz.
Bir tanesi açtığı çukura saklanıyor. Ben nereye saklanacağım ya?
Bana ne, git saklan.
Ha, sen de tuvalet kırdın ya oradaki şeye.
Aa, buldum. Şuradaki dünkü yaptığımız evlere gideceğim. Arkadaşlar kaçın, kendinizi kurtarın. Video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
Allah.
Saklanın saklanın.
Kaç, kaç, kaç. Abi beni de, beni de.
Allah. Gel gel gel, koş.
Abi.
Koş koş koş. Kapat kapıyı da.
Fakir kaçtı, fakir kaçtı.
Çık yukarıya.
Allah.
Tamam.
Korktum.
Arkadaşlar neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ana geliyor.
Geliyor mu kız?
Evet, evet baba.
Tamam tamam, gözükmüyorum, dur.